Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ee, size bugün e, gayet öğrenen, bilen, yani en azından aktarabilecek kadar bilen biri olarak göstermek istedim. Öncelikle buradan bu select diyerek ya da buraya tıklayarak araba seçim yerine gelip araba seçin. Ben burada e, baktım, bakıyorum ve en potansiyel, potansiyel yüksek olarak gördüğüm araba bu. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Drag yapacaksınız, drag track var. Edit Custom'ları daha böyle çok hızlı hızlı gideyim değil de rahat gideyim, hani keyfine varayım dersiniz. Bu tarz arabalar var. Ağır halleri var. Şunun gibi. Şu, e, Buranın Special'da şöyle uzun, böyle mafya aracına benzer bir araç var. Uzun sürüşlerde ben onu tercih ediyorum. Ancak size şimdi göstereceğim araba daha potansiyeli yüksek olduğu için ben bunu seçiyorum. Ee, ilk olarak hangi arabayı ne kadar değiştirmek istediğinize bağlı. Mesela burada drag e, şey var demiştim. Ben e, otomatik var, manuel var. Ben şimdi otomatik kullanmak istiyorum ve V sekiz istiyorum. Ve bana göre şu anda kullanabileceğim en iyi araba bu gibi duruyor. Ama ben size daha çok böyle modifiye parçalarını göstermek için bunu seçeceğim. Çift tıklayıp arabayı çağırabilirsiniz. Şimdi görüyorsunuz elimizde bir araba var. Güzel araba, tatlı araba. Hatta kamerası var mı? Ulan arabayı kapattık. Açamıyoruz da. Ha. Vehicle Config'e geliyorsunuz. Buradan frame'e tıklayarak, yani biraz İngilizce bilgisine ihtiyacınız var bunun için. Çok da bir sorun değil. Bu frame bildiğiniz frame, şu alt e, arabanın yüklendiği yer. Her şeyi anlatmayacağım. Kısa kısa önce size mantığına bahsedeyim. Şimdi bir tane formülümüz var. F eşittir M A diye. F burada kuvvet, yani motorun çıkarttığı gücü temsil ediyor. Ee, bende de şöyle beygir gücü göstergesi var. Ben buradan motorun ne kadar güç ürettiğini görebiliyorum. Neyse, hesaplama işi yapmayacağım. Burada basit anlatacağım. F eşittir M A diye bir formül var. Burada F kuvveti, M kütleyi, A ivmeyi temsil ediyor. Yani ivme demek hızlanma demek. İvmeyi arttırmak için, yani hızlanmanızı arttırmak için ya kütleniz azalacak ya gücünüz artacak. İkisini birden yapmak için direkt buradan body'yi silebilirsiniz. Benim şu anda yaptığım gibi, ya da yapmayabilirsiniz. Bence yapmayın. Ben çok kötü ettim bunu yaparak. Size birçok şey anlatacaktım. Hay tüküreyim. Ee, Beamng çizgisel, yani nasıl denir? C T R L B miydi? Heh. Böyle bir şey kullanıyor. Bunun gibi çizgisel çizgisel göstergeler kullanıyor. Mesela downforce ekleyeceği zaman bir tane okla arabayı yere doğru kaç kilogram bastırdığını gösteriyor. Şöyle bir bastırma var gibi düşün. Hani kanat taktın arabaya. Kanatı böyle bastırdığını düşün. Böyle bastırdığını düşün. İşte öyle öğretiyor.
Şimdi M A burada kütleyi azaltmak nedir? Mesela kütle azalınca, arabanın ağırlığı azalınca daha iyi döndüğünü düşünebilirsin. Ama öyle bir şey yok. Kütlen azalınca daha iyi dönmüyorsun. Kütlen azalınca daha iyi dönmüyorsun. Bunun bir formülü vardı, unuttum ama burada hani M eşittir M gibi bir formül vardı. Ama iki M ayrı şeyleri temsil ediyor. Bir tanesi eylemsizliği, diğeri ise aracın yere yapmış olduğu kuvveti, yani Newton olarak on çarpı M, yani onun gibi bir şey. Bunun ikisi iki M birbirini götürdüğü zaman da e, pek bir şey ifade etmiyor ama eğer aracın downforce'u yüksekse ya da downforce varsa o zaman M devreye girebiliyor. Yani orana bakarak e, mesela bir buçuk katı downforce üretiyor ya da sıfır nokta beş katı. Bu durumda aracı hafifletmek e, aracı hafifletmemekten daha çok etki edebilir. Yani oran orantıdan ne bileyim. E, egzozu sökerseniz beygiriniz artar falan. Şimdi Engine Management. Engine Management burada Rev Limiter. Mesela ben şimdi gaza basayım. Gördüğünüz gibi araba kırmızı çizgiyi geçiyor. Neden? Çünkü bu arabanın bir devir sınırlayıcısı yok. Ben buradan size göstermek Adjustable Rev Limiter ekliyorum. Engine Long Block, burada Stage Performance bloklar var. Bunu yaparsanız gördüğünüz gibi beygir gücünüz artar. Ama bunu bunu ayarlarsanız eğer motorunuz patlayabilir. O yüzden bunu öğrenerek, yani deneyerek öğreniyorsunuz. Heavy Duty Long Block, Ultra Heavy Duty, bu patlamaz ama beygir gücü de eklemez. Şimdi patlamaz ama beygir gücü de eklemez. Ne demek bu? Motor fazla güç, yani taşıyabileceğin daha güç alınca patlıyor. Çatlıyor, kırılıyor. O yüzden ben bunu seçiyorum. Çünkü e, Supercharger ekleyeceğim. Şaka şaka. Stage bir yeter. Supercharger ekleyeceğim. Ucundan bir şey zaten. <laughs> Ultra Heavy Duty ben şimdi patlamasın. Egzozu kaldıracağım. Ya da egzoz olsun mu? Dur. Egzoz side. Heh, şöyle. Bak bunu derseniz şu köşelerden çıkıyor. Ee, Supercharger Stage iki. Supercharger çok güçlü bir besleyicidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, iki yüz beygirlerden beş yüz beygirlere geldik. Oil pan e, şey ısı ısı ısıyla alakalı. Race Oil pan eklerseniz aracınız daha yavaş ısınır. Bu ısınma çok önemli çünkü gücü ne kadar arttırırsanız soğutmayı da o kadar arttırmanız lazım. yüzde kırk mı? Aynen. yüzde yüz elli daha fazla yok. yüzde elli daha fazla olması lazım bir şey var galiba. Nitro sistem var. Bu mod M O S sizde gözükmüyordur. Bu yüzden bunu koyuyorum. Ee, vitesi e, burada şimdi göstermiyor tabi. A W D falan yapıyoruz. All wheel drive. Ee, High Star Torque Converter falan var burada. Bu son Bir şeylerle alakalı. Ben üç vites değil, bunu dört vites yapmak istiyorum. Otomatik drag transmission, çünkü bildiğiniz dediğim gibi drag aracı yapacağım. N O S sistemi de on L B idare eder. yüz elli kilowatt. Radyatör support pek şey değil yani. Bazı arabalarda bunu sökebiliyorsunuz. Buna rağmen radyatör asılmaya devam ediyor. Ama bunu da sökersem radyatör de söküleceği için şimdi bunu çıkarmayayım. Gerek yok. Front suspension'ın içinde front shock, spring, sway bar, spindles diye şeyler var. Ben bunların hepsini tek tek anlatırsam kesin kafayı yersiniz. Bu ama bunları mesela ne bileyim yarış mı yapıyorsunuz? Yarışa getirin. Ya da ne bileyim offroad mı yapıyorsunuz? Offroad yazar, rally yazar. Yani front disc brakes e, bu disktir. Bu da pad'dir. Pad'ler e, gerçek hayatta çok farklı ama burada siz direkt yarış diyebilirsiniz ya da eğer böyle yaylana yaylana durmak istiyorsanız premium falan var. Front disc race front yaparsanız ısıya daha dayanıklı olur ama daha yüksek ısıda daha iyi frenleme yapar falan filan feşmeken. Yani bunları pek eklemek istemiyorum. Ulan niye konuşurken aksan yapın? Geri zekalı. Geri zekalı. Oh, böyle şeyler var. Yani bunları ellemeye gerek yok. Drift yapmıyorum dediğim gibi. Hubcaps. Front wheels. Önce buradan şimdi çok büyük bir yanılgı var bütün insanların aklında. Lastik ne kadar geniş olursa araç da o kadar iyi tutunur diye. Hayır, öyle bir şey yok. Bunun da bir formülü var. Ee, sürtünme katsayısı çarpı uygulanan kuvvetti galiba. Tam hatırlayamadım. Ben de nasıl fizikçi ama. Ya burada herhangi birini seçebilirsiniz ama e, slick, yani sürtünme katsayısının yüksek olabileceği yere daha iyi temas edip daha yumuşak lastikler seçerseniz yani tabii ki de daha iyi tutunur. Şimdi ben ne seçeceğim? on altı çarpı ama bu ön süspansiyon mu? Ön süspansiyonmuş, pardon. on beş çarpı dörtlük drag racing şeylerini takacağım. Last model var burada. Bunları pek şey yapmıyorum. Bu neymiş? Güzel. Bu daha geniş olsun. Daha tatlı olsun, bizim olsun. Ee, Rear suspension'da pek bir şey yok büyük ihtimal. Rear shocks çok önemli bu drag araçlarında. Race yapalım. Rear springs de önemli. Rear, bak şoklar. Şimdi şok dediğimiz şey. Şimdi size nasıl göstereyim? Paint. Şimdi siz bir şey uyguladınız. Bu şöyle bir şey. Şöyle. Şöyle de bir şey. Bunun içinde delikler var, tamam mı? Bu da işte biri süspansiyon alt tarafı, biri de üst tarafına bağlı. Bunun içinde hidrolik sıvısı var.
Siz buna aşağıdan darbe uyguladıkça bu yukarı gidiyor, aşağı gidiyor, yukarı gidiyor, aşağı gidiyor ve hani mesela bu olmadan sizin yayınız, tamam mı? Şöyle bir şey sahip olur. Böyle bir grafiğe sahip olur. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı götünüz oynar. Ama bununla birlikte şöyle bir grafiğiniz oluyor. Anladınız mı? Bu olunca daha çabuk kendine geliyor ama bunun da kötü tarafı şu. Drag yarışlarda araç çok güçlü olduğu için bir anda götü yere vurması lazım ki sürtünme, hani M var ya, kuvvet, hani uygulayabileceği maksimum sürtünme kuvvetini tamamen yayınlamak için bunu tam ayarlamanız gerekiyor. O yüzden ben bunu böyle kalsın. Ne yapayım? Onu hesaplayacak değilim. Donkey Rear Springs bu büyük ihtimalle çarpışma derbisinin aracı var bir tane. Race yapalım. Sway bar drag olsun. Değil mi? Ben bunu bir şeyle karıştırdım. Neyse, Rear Springs falan. Rear brakes burada rear brakes çok önemli değil. Aslında arka frenler ön frenlerden daha gereksizdir. Yani eğer vites frenlerden birini çıkarırsınız ki dönen parçalardan çıkarılan bir kilogram aslında araçtan çıkarılan iki kilogram diye sayılıyor. Bunun da bir formülü var. Neyse, gelmeyeceğim oraya. Yani vites e, frenleri çıkarırsanız aracınız daha böyle şey olur. Hafif olur. Anlıyorsunuz mu? E, Open rear differential'ine ben welded rear differential tercih ederim. Ama yarış yapıyorsanız race limited race limited daha iyi gider. Çünkü o belli bir noktaya kadar hani viraj alacaksınız diyelim. Ee, C T L yere hop. Viraj alacaksınız. Aracınız ne? Aracınız şöyle bir şey. Şimdi siz böyle bir şeyle hani sağa doğru dönüyorsunuz diyelim. Araç ne olur? Bir tarafı az, bir tarafı çok dönmeye çalışır tekerlerden. Tamam mı? Çünkü bak, görüyor musun? Bak. İkisi aynı boyutta değil. İkisi aynı boyutta değil. Bu şey işte mantık, fizik. Bunun böyle gelmesi gerekiyor ama bu böyle gelmek zorunda. Bu yüzden bu yüzde on beş mi ne, onun gibi bir şey işte, ne bileyim ya. Ee, Final Drive sizin çıkacağınız son hızı etkiler. Ne kadar küçük olursa o kadar yüksek hıza çıkarsınız ama daha yavaş çıkarsınız teorik olarak. Ee, eğer aracınız çok güçlüyse bunu bence en küçüğe çekebilirsiniz ama yeterince güçlü değil. Mesela benim gibi Stage dört yerine Stage iki bir Supercharger takarsınız. Bunu daha çok iki nokta seksen üçe falan çekebilirsiniz ama ben şimdi iki nokta altmış dörtte kullanıyorum. Şu an vitesleri ayarlayacağım. Benim için pek bir şey fark etmiyor. on beş nokta yedi burada. Ee, isimlere dikkat edin. Ne mesela? Elder genellikle şey için, drag yarışlarındaki lastikler için kullanılıyor. Orada Svetto e, daha çok yarış araçlarında böyle nasıl diyeyim? F bir otomobili gibi, bak F bir otomobili gibi tekerlerde kullanılıyor. Race. Bak gördün mü? Slick. Slick lastik.
Ee, Ibishu daha çok J D M tarzı, orta, solid, daha çok kamyon gibiydi yanlış hatırlamıyorsam, bakayım. Aynen. Ee, böyle isimlere dikkat edebilirsiniz. E T K bu da spor otomobillerde kullanıyordu galiba. Aynen, orta, orta seviye stop, spor otomobil. Ama ben şimdi işte bakıyorum, özümsüyorum, diyorum ki Elder Drag Racing aga. Ama on sekiz çarpılarda bir Elder gördüm de. Hirochi, Wangan, Buckle falan. He dur şeyi göstereyim ben. Bu ne lan? God damn bro. What the hell is that bro? What the hell is that bro? Ettore Bugatti. Ha bu modla gelen. Dur. E, Square Wheels nerede ya? Neyse, garip garip lastikler var. Kare lastik falan var. Onu göstermeyeyim şimdi madem bulamadım. Videoyu boşuna uzatmayayım. Ee, ben şimdi benim favori lastiğim on dört çarpı on dört mü? Nerede? on beş çarpı on dört. on iki. Swept. Ha şu. Bu. Bu. Bu eşek gibi bir şey. Videom bunu da şunu çekiyorum. Street mi? Dur, street olmasın. Ha, drag. Gördün mü? E ben her şeyi tamamladım mı? Bo he, body'de şeyleri gösterdim. Dur dur. Body'yi geri alayım. Body'de navigasyon ünitesi var. Bu eklerseniz F P S kamerada bir tane navigasyon çıkıyor. Şu şunu bunu gösteriyor. Bu ne lan? Şunu şunu F P S'te görüyorsunuz. Ee, Paint design var, aracın işte dış kaplamasını değiştiriyor falan. Ee, olmadı. Neden olmadı? Dostum beni rezil ediyorsun, yapma. Heh. Böyle paslı bir görüntü verdi. Burada ben şimdi bunları da göstereceğim. Önce burayı tamamlayayım çünkü çok önemli buralar. Beacon Light bu ne lan bu? Red Beacon. Bu büyük ha buymuş. Kalksın, gerek yok. Boş bir şey. Ve ben önemli olanları söylüyorum. Burada aracın seçili olanları kaldırabilirsiniz. Hafifletmek istiyorsunuz. Ha mesela otantik bir hava vermek istiyorsun. Otantik bir hava verirsiniz. Ben genellikle hood'u kesiyorum. Yani çıkarıyorum. Motor ahlı şahlı gözüksün diye. Ama siz o şey olmasını istiyorsunuzdur. Gözükmemesini istiyorsunuzdur. Kapatabilirsiniz. Benim modla gelen bir şey var. Şu böyle turbo çıkıyor buralardan falan. Neyse. Kalsın böyle. Driver seat'leri kaldırabilirsiniz eğer hafiflik istiyorsanız. Arkada şey var. E, oturma yeri. Aracı için. <clears throat> Burada otomatik vites, işte shifter, yani vites var. Bunu sökebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Shift light var. Bu drag yarışı için özellikle multi. Ben bunu ekleyeceğim. F P S'ten bakarım bir de. Steering wheel burada ben yanlış hatırlamıyorsam bu ağırlığa etki etmiyordu ya da ediyor muydu? Ediyor galiba. M üç yüz R Racing.
Beige interior. Bu interior rengi. Red interior içerisi kırmızı olur. Aynen. Kornalar var. Ben kornayı genellikle hiç elle hiç umurumda olmuyor korna. Left door var. İç camını, paneli, mirror'ı ay- ayarlayabiliyorsunuz. Ben paneli şimdi bir sökeyim bakayım. Aynen, panel söküldü. Right door'da da yapabiliyorsunuz. Left fender, fender'lara e, böyle değişik değişik cut fender falan var. Ve fender flare, şu çıkıntılar falan, şöyle çıkıntı ekleyebiliyorsunuz. Ee, Böyle ikisini de eklerseniz daha dengeli olur ama değişebilir. Bunları sökerseniz motor kısmına işte şey olur. Gerçek hayatta ama oyunda pek bir şey değişmez. Aracı hafifletirsiniz. İyi olur, güzel olur. <clears throat> Bu rear fascia mı? Ne lan bu? Ulan empty. Ya da empty olmasın mı? Çirkin duruyor. Neyse. Trunk'a spoiler ekleyebilir. Trunk'ın şeyine gelip spoiler yazıp burada Carbon Drag Wing aynen Transangue. Ulan ne boş konuşuyorum. License plate var. Şey anlamına geliyor. Şundan işte. Aracın plakası. Arka tampona bir şeyler ekleme abi. Arka tamponu çıkaracağım. Böyle çirkin bir şey olamaz. Ee, buradan motoru şey boyutunu seçebiliyorum. Neyse işte anlattım burayı. Tuning. Ha, buraya parçanın İngilizce adını yazsak. Mesela ne diyelim? Windshield. Windshield'ı sökebilirsiniz. Ne olur? Ön camınız olmaz. O zaman rear yazarsınız. Arkada olan her şeyi görür. Rear windshield'ı da sökmek istiyorum ben. Garip olmasın diye. Bumper, fascia, suspension, brakes, rims, tires, window. Ben gay mi oldum yoksa kör müyüm? Neyse, umurumda değil. Tuning. Burası çok önemli. Brake biraz ön arka fren dağılımı. Brake force multiplier. Frenin yüzde kaç basacağını gösteriyor. Speed force field multiplier. Bunlar ne? Force. Çarptığınızda ha? Çarptığınızda ne kadar geri tepki vereceğini gösteriyor galiba. Öyle bir şey. Yakıt önemli. Yakıtı azaltırsanız arabanız daha hafif olur ve daha hızlı gidersiniz falan filan saçma. R P M, işte az önce R P M limiti ekledim ya. Bunu arttırırsanız büyük ihtimalle aracınızın motoru patlar. Azaltırsanız istediğiniz hızla ulaşamazsınız. Bunu arada tutuyorum. Mesela ben bu araçta bakıyorum. Tork beş bin devirden sonra cidden düşüyor. Ben bunu dört bin dokuz yüze alıyorum. Bu kesim var. Yani kaç saniyede kesiciye giriyor. Ona ölçü yapıyor. Nitrous oxide, bunu açıp yeşil yaparsanız bu kendi kendine otomatik devreye giriyor ve bu hangi viteste kaç R P M'den sonra devreye gireceğini gösteriyor. Bunlar süspansiyonla alakalı şeyler. Bunu ellemeyin. Ben ellemiyorum ama bildiğim kadarıyla bu bump damping ne kadar hızlı yukarı aşağı geleceğini gösteriyor. Bunu çok arttırırsanız, e, çok kolay teker kayımına, çok düşürürseniz arabanız hop bir de hop bir de olmaya başlar. Bu da öyle. Bu da öyle. Ama bunlar şey işte yukarı çıkarken aşağı inerken bir de buna karşı olan direnç olarak ayrılıyor bunlar. Bu da spring rate, stiffness, sertlik diyoruz yani yay sertliği diyor. Ben drag yapacağım için bunu biraz azaltabilirim. Ee, solla sağ süspansiyonların şeyi bu. Uzunluğu. Ama arka, rear diyor, arka. Front için front. Toe, toe'yu drag yapıyorsanız sıfır. Ama şey yapıyorsanız, hmm, drift aracı yapıyorsanız bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Benim tercihim bunun sıfır olması. Çünkü oyunda ben toe'yu hiç sevmem. Ben toe'ya karşı bir insanım. Ama yüzde beş işte pek bir şey ifade etmiyor. Ben bunu sıfır da yaparım. Hatta bakayım dur. Ee, size tam bilgi vereyim. Böyle yarım bilgi vermek ayıp olur. Bunu eksiye getirirseniz böyle tekerler gördüğünüz gibi dışarı aktarılır ve bu drift araçları için önemlidir. Çünkü siz dönüyorsunuz. Dönerken oversteer'e giriyor. Oversteer yaparken e, lastiğin yere daha iyi tutunabilmesi için ona yolu paralel olması lazım ve bunu ne kadar açıyla drift yaptığınıza göre değiştirebilirsiniz. Ben şu anlık bunu sıfır yapacağım çünkü düz gitmek istiyorum. Hatta bunu birazcık içe doğru baktıracağım. Araba yola doğru kendini sıksın diye. Tekerler kendini yola doğru sıksın diye bu e, lastik basıncı bunu kırk P S I ön drag, on beş P S I arka drag. Burada friction, bu büyük ihtimalle modla gelmiş çünkü böyle bir şey yok oyunda. Bu yol ama Türkçesi işte tutuş kat sayısı falan işte ben bunu bire çekerim aga. Ee, anlatmadığım şey burada ne oluyor? Burada turbo basıncını ayarlayabiliyorsun normalde. Ona da ona da bakarız. Onu farklı bir videoda yaparım. İşte aracın turbosu nasıl ayar? Aslında bunları farklı farklı videolara bölebilirim. Tamam, bu genel video, başka bir videoda başka neleri nasıl yapacağınızı anlatırım. Tamam, bunu düşürdükçe bu lastik basıncı azalır. Gördüğünüz gibi sıfır P S I'da sıfır P S I basınç oluyor. otuz P S I'da otuz P S I basınç yapıyor. Ama benim tercihim bunda, e, on üç civarı. Ben on üç civarı kullanıyorum. Cam, Camber on altı olabilir. To beş falan filan. Apply. Ben mesela Color'a gelelim.
Şimdi bunları zaten anlıyorsunuz. Burada otomatik de yapabiliyor. Pıt pıt diye. Ama benim tercihim şey, hmm, elimle yapmak. Kırmızıya geliyorsunuz. Ya istediğiniz renk, mavi de olur. Fenerbahçe'nin mavisi, Galata'nın kırmızısı, Trabzon'un mavisi falan gibi gibi. Ee, burada yüzde elli alırsanız net rengi görürsünüz falan, böyle birazcık daha kapalı yapabilirsiniz. Ben mesela yüzde otuz dördü sevdim. yüzde otuz dört kalsın. Bunu ayarlamanıza gerek yok. Bir şey değiştirmiyor, bir şey değiştirmiyor, bir şey değiştirmiyor. Sonra burada debug değil. Save and load var. Buna A S D otuz bir diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Hop hop yapıyor oyun. Vehicles'a gel. Arabanı hani buradan sil, buna gel. Bak gördün mü? A S D otuz. Buna çift tıklıyorsun. Hop aynı araba geliyor. Anladın? Mantığı anladın. İyi. Deneyelim bakalım araba nasıl olmuş. Uf, kalkıyor. Araba kalkıyor. Bakalım. Navigasyonu ekledim mi? Ha bak şurada multi dedim ya. Multi şey, e, ışık orada duruyor. Çizgiye geldik. Haydi bismillah. Ve motor patladı. Neden? Neden motor patladı? Çünkü araba çok güçlü. Çünkü arabada nitro var. Nitroyu kapatarak deneyelim bir de. Ben arabanın patlayacağını sanmıyorum çünkü. Aynen. Çünkü nitro çok güçlü abicim, anlıyor musun? Nitro çok güçlü. Böyle olunca işte böyle nitro kullandığınızda patlayınca buradan gelip engine'e girip nitroya girip buradan yüz elli kilovatı isterseniz adjustable, isterseniz daha düşük mesela elli kilowatt gibi komik rakamları indirebilirsiniz. Ama aa, biz sınırda kullanıyormuşuz motoru. Birazdan tekrar bak sol altta ıı, ayarlama yeri var ya. Sarı oldu motor. Motor çünkü over torque'a giriyor. Over torque hmm, mesela pistonun kaldırabileceği basınç yüz yirmi P S I, yüz kırk P S I'dir. Ee, bilyelerim falan işte neyse. Orada yüz seksen P S I, yani yüz altmış yüz seksen P S I basınç verirsen ya, ya üretirsen turbo ile supercharger'la bu hasar veriyor falan filan feşmekan. Front bumper'ın ben şeyini anlattım, dur. Ee, front bumper Tampon demiri yok mu bunda? Bak normalde şöyle bir tampon demiri oluyor ön tarafta başka araçlarda. Onu sökerseniz eğer yüksek hızla giderken rüzgarın etkisiyle o sökülebiliyor. Şu şekilde, dur olmadı. Şu şekilde sökülebiliyor. Bunun olmasını istemiyorsanız kanalıma abone olmayı, pardon yanlış oldu o şey. İstemiyorsanız o tampon demirini sökmeyin. Ama drift çekiyorsanız sökebilirsiniz. Yani pek bir şey umurumda değil açıkçası. Neyse bugünlük bu kadar.